Evet hanımlar, bir önceki videoda modelimizi hazırlamıştık. Dikimini de yapmıştık. Şimdi şu yaka bir tarafını yaptım. Yaka açıklığı için bir tarafını da sizinle beraber yapalım. Şöyle bir zincir çektim. Bakın şuradan tam köşeden bir trabzan yaptım. Üçlü trabzan yapalım buraya. Zincir çekmeden yanındaki boşluğa da aynı şekilde iki defa da çekerek üçlü trabzan yapalım. Zincir çekmeden yanındaki boşluğa girerek aynı şekilde üçlü trabzan yapalım. Bu şekilde üçlü grup iki defa da çekerek üçlü gruplar yapalım. Evet, son köşenin tepe boşluğuna da batarak yine üçlü gruplar yapalım. 1 2 3 zincir çektim. Kaç tane yapmışız sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 tane üçlü grup yapmışız. Geriye döndüm. Tığımı doladım. Bakın buradaki boşluğa yine üçlü bir grup yapalım. İki defa da çekiyorum. Aralara zincir çekmiyorum. Evet. Son bir tane daha kaldı. Onu da yapalım. İki defa da çekiyorum. Tığımı doladım. Şurada görmüş olduğunuz tam tepe boşluğuna şuraya bir trabzan yapalım. İki defa da çekelim. 1 2 3 4 zincir çektim. Geriye döndüm. 2 4 6 üçlü trabzan yaptık bu sefer. Geriye dönelim. Aynı şuradaki boşluğu atlayarak şuradaki yuvaya yine üçlü grup yapalım. İki defa da çekiyorum.
Evet, son üçlü grubumuzu da yaptık. Bu defa 2, 4, 5 üçlü grup yaptık. Yine tığımı doladım. Şuradaki zincirin tepe boşluğuna batarak bir tane yine zincir trabzan yaptım. 4 zincir çektim, geriye döndüm. Yine buradaki boşluklara üçerli grup yapıyorum. Yine tığımı doladım. Buradaki zincirin tepe boşluğuna batarak yine bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geriye döndüm. Bakın gördüğünüz gibi 4 üçlü gruba kadar düştü. Yine üçerli grup yapmaya devam edelim. Aralarda zincir yok. Gördüğünüz gibi 3 üçerli grup 3 tane olana kadar eksiltmeye devam ettik bu şekilde. Yine bir zincirle buradaki zincir tepesine batarak son üçerli grubumda tamamlamış oldum. Burada da gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane. Burada da gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane üçerli grubumuz hazır. Şimdi ipimizi keselim. Biraz uzun keselim. Bunları birleştirmede kullanacağız bu ipleri. Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yaka oyuntumuzu vermiş olduk. Şimdi bunları birbirine şuradan önce birleştirelim iğneyle. Zaman kaybetmemek için şöyle aynı modelleri, motifleri birleştirdiğimiz gibi bunları da birleştirip geleyim. Şimdi yakayı örmeye başlayalım. Birleşimlerini yaptım yaka kısmın. Şu şekilde Aynı dikişini yaptım. Şimdi yaka kısmında gördüğünüz gibi bayağı bir açıklık var. Bunu da nasıl yapacağız? Bunu da şu şekilde. Bakın şuradan eklemiş olduğumuz yerden tığımı takıp trabzanımı yapıyorum. Buraya bir üçlü grup yapıyorum yine. Her boşluğa yine üçerli grup. Modelimizin arka kısmı burası. Yine üçerli grup yapıyorum. Şuradaki köşeye yine üçerli grup yapıyorum. Arka kısımdan yine üçerli grup yaparak ta ki ilk başladığımız yere kadar üçerli grup olarak devam edeceğiz. Devam edelim. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. Her bir boşluğa bir trabzan yapıyorum. Bu sıra çok önemli. Bu sırayı beraber örelim. Evet, üçerli grup yapmaya devam ediyoruz. Yakada 3 ayrı işlem yapacağız. Sık iğne, üçerli grup ve tek trabzan. Şimdi üçerli gruplarımızı yapıyoruz. Şuradaki köşeye de üçerli grup yapıyorum. Bakın ilk başladığımız yere kadar bir sıra daha kalmış. Buradaki köşeye de yine üçerli grup yapıyorum. Yine buradaki yuvaya üçerli grup yapıyorum.
Her bir yuvaya 2 trabzan, 2 defa da çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Yine buraya da üçerli grup yapıyorum. Ve ilk başladığımız yerin tam karşısına kadar üçerli grup yaparak devam ettik. Bakın şurada başlamıştık üçerli grup yapmaya. Bu şekilde burayı ördük. Arka kısmı şu şekilde şöyle. Aynı başladığımız yere kadar üçerli grup yaparak devam ettik. Şimdi yaka kısmına geldik. Bakın şurayı artırarak devam etmiştik. Buraya sık iğne yapacağız. Buranın kasmaması için 2 veya 3 sık iğne. Burayı siz ayarlayın. Benim ipim çok kalın olduğu için biraz çekiştirdim ben ipimi. 2 veya 3 dediğim gibi 2 defa yeterli oluyor sanırım. İp çok kalın olduğu için her bir trabzana şöyle şu şekilde sık iğne yapıyorum. Bir tane şuraya, bir tane şuraya. Yine şuraya da bir sık iğne yapalım. Şimdi burada yakadaki bir tane şu bölüme trabzan yapacağız. Gördüğünüz gibi her trabzanın başına batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Bu şekilde her trabzanın başına batarak devam ediyorum. Sık iğnemizi yaptık. Üçerli gruplarımızı yaptık. Şimdi tek trabzan yapıyoruz. Dediğim gibi 3 ayrı işlem uyguladık yakaya. Şuraya da bir tane batayım. Şuraya da bir tane. Yine sık iğne yaptığımız bölüme kadar geldik. Evet, buraya bir sık iğne. Her bir boşluğa ikişer tane yeterli oluyor. Kasılma olmaması için siz dikkat edin buraya. 2 veya 3 sık iğne yapın. Bakın benimki 2 tane yeterli oldu. Siz dediğim gibi ipiniz ince ise 3 defa da batabilirsiniz. İlk başladığımız yere kadar geldik. Şimdi buraya Şuraya geldim. Şu şekilde birleştirdim. Şuraya bir trabzan yapayım. Bu şekilde birleşimimi yapayım. Evet, şu şekilde tepe kısmından kaydırarak birleşimimi yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Lastik yaparak devam edeceğiz. Bir alttan, bir üstten. Bu şekilde. Bakın tığımı doladım. Bir tane tığımı şu şekilde takıp lastik yaptım. Trabzan yaptım. Bir tane de üstten yarılarından batarak şu şekilde. Bir tane şu şekilde alttan, bir tane de şu şekilde üstten. Bu şekilde trabzanlarımızı komple yapalım. Sık iğne kısmı nasıl lastik yapacağımızı da oraya kadar örüp göstereyim size. Burayı bütün döneyim. Sık iğneye geldi mi size nasıl şu şekilde lastik yapacağımızı da göstereyim. Evet, sık iğneye kadar geldim. Bakın bir tane şöyle alttan sık iğne olduğu için şöyle gözüküyor. Bir tane şöyle sık iğne boşluklarını, bir tane şu şekilde, bir tane de şu şekilde, bir tane şuradan yapayım. Buradaki zincire sık iğne ile kapatayım. 1 2 3 zincir çektim. Şimdi bu sırayı da dönelim. Bu şekilde şöyle alttan, şöyle üstten. Bu şekilde bu sırayı da dönelim. Etek ucunu ve yan tarafında lastiğini beraber yapalım. Eğer uzun bir yaka istemiyorsanız bu sıra bizim için yeterli olacak. Bu örmüş olduğumuz sıra bizim için yeterli olacak. Eğer daha uzun istiyorsanız biraz daha örebilirsiniz. Bu sırayı da dönüp geleyim. Evet, yaka kısmını gördüğünüz gibi ördüm. Bu benim için yeterli. Eğer büyük istiyorsanız birkaç sıra daha dönebilirsiniz. Bir zincirle şu şekilde kapattım. İpimizi keselim. Daha sonra bunu iç tarafa gizleyeceğiz. Şu şekilde arkaya alalım. Yaka kısmı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi etek kısmının Lastiğini yapalım beraber. Burası bizim arka taraf. Şurası ön kısım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ön kısımdan başlayalım. Arka kısımdan ben biraz uzun örmek istiyorum. Az biraz uzun olsun istiyorum. Bir tane zincirimizi şu şekilde alalım. İşimizi şu şekilde çevirip buradan başlayalım. Bir tane trabzan attım buraya. Şimdi bir tane üstten, bir tane alt kısımdan. Şöyle yarılarından batıyorum. Şu şekilde. Şimdi ön kısma dediğim gibi hemen lastik örmeye başladım. Arka kısmın az uzun olmasını istiyorum. O yüzden arka kısma bir sıra veya iki sıra fazladan öreceğim. Bunu da sizlere gösteriyor olacağım. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Birkaç sıra örelim. Kaç sıra öreceğimize de bakalım. Evet, ilk başladığımız sırayla beraber toplamda 4 sıra lastik uyguladım ön kısma. Son sıramında yapıp zincir çektim bir tane. Şöyle kestim. Şimdi arka sırayı da dediğim gibi biraz uzun örmek istiyorum. Onun için önce lastik yapmadan önce şuradan başlayalım. Her boşluğa üçerli grup yapalım. Bu sırayı bu şekilde zincir çekmeden her bir boşluğa, siz bunu yapmak zorunda değilsiniz tabi. Lastik yaparak başlayabilirsiniz önde yaptığımız gibi. Ben az uzun olsun istiyorum arka kısmı. Onun için şöyle üçerli grup yapıyorum buraya. Bir sıra bu şekilde devam edeceğim. Bu şekilde sıramı bu şekilde tamamlayıp geliyorum.
Bir sıra şu şekilde trabzanlarımı yaptım. Üçerli grup halinde ön sıradan başlayıp bu şekilde bitirmiş olduk. 1, 2, 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Buradaki görmüş olduğunuz şunu zinciri bir trabzan sayalım. Her bir trabzan tepesine birer trabzan yapalım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bir trabzan iki defa da çekiyorum. Her bir trabzan tepesine yine bir trabzan yapıyorum. Bu bizim arka sıramız. Ön sıradan üçerli gruplar yaptık. Arka sıradan da tekli trabzan yapıyorum bu sefer. Şu şekilde sıramızı da bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet, trabzan sıramı da yaptım şu şekilde. Sıra sonuna geldim. 1 2 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Buraya da aynı lastik yapmaya devam edelim. Bir tane üstten, bir tane de şu şekilde yarılarından batarak alt kısımdan alarak yine buraya 4 sıra bu şekilde lastiğimizi yapalım. Evet, bu şekilde yarılarından batıyorum. Bir tane arka taraftan, bir tane de ön taraftan. Bu şekilde lastiğimizi 4 sıraya tamamlayalım. Çünkü ön taraftan da aynı şekilde örüyoruz. Arka taraftan da aynı şekilde örüyoruz. 4 sıraya tamamlayıp geliyorum. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi bir sıra üçlü trabzan yaptık. Üstüne normal tekli trabzan yaptık. Üstüne de şu şekilde arka sıramızın da lastik kısmını bitirmiş olduk. Şimdi bir zincir çekip keselim. Şimdi yan taraflara başlayacağız. Yan tarafında bir tanesini size göstereceğim. Diğer kısmı da kamera arkasında öreceğim. Şu taraftan başlayalım. Şuradan yan taraftan başlayalım. Tepe noktasından şu şekilde bir tane trabzanımı aldım. Bir tane şuradan, bir tane de şuradaki aradaki boşluktan Bu lastik yaptığımız sırayı bu şekilde bir sıra trabzan yapalım. Bir tane de şuraya, açıklık kalmasın. İki tane yapalım buraya. Bir tane de şuraya yapalım. Şimdi sade burayı bu şekilde trabzan yaptık. Devamını lastik olarak devam edelim. Bir tane alttan, bir tane üstten. Burada zaten üçerli gruplar var. Şu şekilde. Bunlar da trabzan görevi görmüş oluyor. Bu şekilde devam edelim. Yan tarafın lastiğini de yapalım. Yan tarafın lastiğini 2 veya 3 yapacağız. Bu tarafı bitireyim. Diğer tarafı da bitireyim. Kordon yapımında buluşalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi lastik kısımlarını bitirdim. Şu tarafları da şöyle kordonlar yaptım. Bu tarafta dikiş olmayacağı için kordonda nasıl yaptığımı size hemen anlatayım. Şöyle ipimizi uzun bir şekilde ip alalım. Ne kadar kordon yapacaksak şuradan tığımızı takalım. Öncelikle şöyle bir tane düğüm gibi atalım şu şekilde. Tığımızın üstüne bu aldığımız ipi dolayarak şuradan ipimizi alalım. Bir tane şöyle dolayarak ikisini birlikte. Şöyle dolayarak ikisini birlikte. Şu şekilde tığımızın üstüne alarak şöyle ikisini birlikte. Bu şekilde istediğiniz kadar uzunlukta kordon yapabilirsiniz. Şu şekilde kolaylıkla kordonlarınızı bu şekilde örebilirsiniz. Şöyle bu şekilde istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şöyle bakın, çok güzel bir kordon elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde crop süveterimizi bu şekilde bitirmiş olduk beraber. Daha geniş örmek istiyorsanız yanları biraz daha büyüterek, daha uzun örmek istiyorsanız da bir sıra motif örerek daha da büyük süveter elde etmiş olabilirsiniz. Bu şekilde baştan sona yaptık beraber sizinle. Bugünkü videom da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.